Dostlar, ben size bugün yeteri derecede başarılı olduğunuzu söylemek için geldim. Anlamıyor musunuz? Etrafınızdaki herkes sizleri aşağı çekmeye çalışıyor. Herkes, neredeyse herkes. Sizi yukarı çıkarmaya çalışan insanları, dostları bulmak çok zor. Böyle bir arkadaş çevresi yakalamak çok zor. O yüzden siz bu arkadaş çevresini yakalayamıyorsanız o arkadaşlarınızı hayatınızdan çıkartmanız lazım. Ve hayatınızda ne kadar başarılı olduğunuzu bazen unutuyorsunuz ve sizlerin kendi kendinize bunu hatırlatmanız lazım dostlarım. Çevremiz, kurallar, okul, sistem tamamen bizi aşağı çekmek için yaratılmıştır dostlarım. Annelerimize bakalım, okulumuza bakalım, etrafımıza bakalım, normlara bakalım, kültürümüze bakalım. Türkiye çok iç içe yaşadığından dolayı, apartmanlar çok sıkı fıkı olduğundan dolayı her zaman komşunun oğullarıyla, komşunun kızlarıyla, komşunun ne bok yediğiyle, komşunun hangi üniversiteyi kazandığıyla meşgul değil misiniz? Annelerimiz, babalarımız böyle şeylerle meşgul değil mi? Kaç kere hayatınızda, çocukluğunuzda sizlere söylendi. Bak, bu çocuğun oğlu burayı kazanmış, şu çocuğun kızı bunu yapmış, bu çocuk buraya gitti, sen ne bok yiyorsun? Her zaman hep bir kıyaslama içindeyiz. Bu hayatta sırf müsabakada olduğunuz insan sizsinizdir dostlarım. Aynadaki insandır. Bu kadar basit. Size bunu hatırlatmak için ben şu anda bu videoyu çekiyorum. Bir önceki videolarda söylediğim gibi herkesin başarı anlamı herkese göre değişik olacaktır. Benim başarı anlamım şu motoru sürmek olabilir. Bana motoru süremezsin dediler. Bana 900 cc ile başlayamazsın dediler. Bana kendi yolumu, benim yolumu kendileri çizmeye çalıştılar. Kendi yolunuzu sadece kendiniz çizebilirsiniz bu hayatta. Başka kimse çizemez. Kendinizi sadece siz biliyorsunuz. Ben çıkıp size bir sürü vücut geliştirme ile ilgili eğer haber veriyorsam, araştırma sunuyorsam veya vücut geliştirme ile ilgili bunu yaparsınız, şöyle olur vücudunuz diyorsam hepsini siktir etmelisiniz. Çünkü sizin vücudunuzu sizden daha iyi hiç kimse tanıyamaz. Hiçbir uzaktan eğitim öğretmeni, hiçbir profesör, hiçbir vücut geliştirmeyle çok ilgilenmiş insan sizi sizden daha iyi tanıyamaz dostlarım. Geçenlerde dağa çıktım. Dağa çıktığımın haberini verdim. Ya kardeşim sen de dağa çıkmışsın ama sanki şeye çıkmış gibi ikiz kuleleri dikmiş ve en üstünde durmuş adam gibi böyle konuşuyorsun, böyle abartıyorsun, böyle şey yapıyorsun. Oğlum bu bana başarı. Bu benim için bir başarı. Bana birisi diyorsa ki ben 45 yaşında bir tane karavanda çölün ortasında yaşayacağım ve eğer bu adam 45 yaşında çölün ortasında karavanda yaşıyorsa bu adam benim gözümde başarılıdır. Çünkü kendi kitabında başarılıdır. Dostlarım bu kadar basit.
Hayatta benim için başarı mutluluk. Hayatta benim için başarı yeni başarılar elde etmek. Şu benim için bir ölüm olabilirdi. Yarın öbür gün de ölebilirim. Ama 900 cc motorla başlayamazsın dediler. Ben kendime bunu başlayabileceğimi kanıtladım. Ben böyle bir şey içine girip, ben böyle bir şeyin içine girip eğer bunu kendime kanıtlayabiliyorsam inanın çok farklı bir seviye açılıyor hayatımda. İnanın daha korkusuz oluyorum. İnanın daha kendime güven geliyor. İnanın işte bu zaman kızları tavlayabiliyorsunuz, insanları etkileyebiliyorsunuz. Çok güçlü bir karakter olmaya başlıyorsunuz. Çünkü kendinizi kendinize kanıtlamanız lazım. Ve bu başkalarının söyledikleriyle asla olmuyor. Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Eğitim, öğretim sistemine bakın. 5 artı 5, 10 yaparsan A alacaksın. 5 üstünden 5 alacaksın. Yıldızlı 5 pek iyi alacaksın mesela. E kardeşim ben 5 çarpı 5 yapmayacağım. 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 yapacağım. Oradan onu bulacağım. Hayır, ben böyle öğretmedim, sana 5 vermiyorum. Ya bu kadar vücudum güzel. Ağırlık kaldırma dersi alıyorum. Ağırlık kaldırma dersinden C veriyor adam bana ya. 100 üstünden 70 veriyor. Diyor ki bugün omuz ve sırt çalışacaksın diyor. Ya kardeşim ben dün diyorum öğretmenim omuz sırt çalıştım. Bugün seninle omuz sırt çalışamam. Hayır, omuz sırt çalışacaksın. Çalışmazsan 0. İyi çalışmıyorum kardeşim ben dün çalıştığım için. Bana adam 70 veriyor dostlarım. Yani kendinize eğitmeniz lazım. Kendinize yatırım yapmanız lazım. En iyi yatırım kendinize yatırımdır. Kendi beyninizde güçlü olmanız lazım. Bu yüzden zaten dağa çıksanız bile bu sizin için başarı olabilir. Yani dağa çıktın lan, sanki nereye çıktın? Dağa çıktın. Burada insanlara başarı hikayesiymiş gibi anlatıyorsun. Başarı kardeşim. Başarı kardeşim. O sana konuşan adam eğer dağa çıkmış olsaydı sana nasıl konuşurdu biliyor musun? Ya o dağa nasıl ben de çıktım, çok güzeldi, çok beğeneceksin. Çok zorlu bir aslında koşullarda çıktım oraya. Sen nasıl çıktın? Böyle sizi yukarı kaldıran bir insan olurdu. Ama o dağa çıkmadığı için o pezevek, o dağa çıkmadığı için o dingil size ne diyor? Abicim o dağa ben de çıkardım. Burada olsaydı ben de çıkardım. Benim de ayakkabım olsaydı ben de çıkardım. Bu aslında çok başarılı bir şey değil. Çok yaptığını büyük göstermene gerek yok. Çünkü hiç çıkmamış. Aslında ben çıkanlardan bir tanesiyim. Bu benim için bir başarı kardeşim. Sen çıkamayan bir herifsin. Konuşuyorsun, beni aşağı çekmeye çalışıyorsun. Ben çıkanların arasında bir herifim. Artık bu community'ye, artık bu kesime girdiniz. O daha çıkanlardan bir insansınız siz de. Başarılı olarak görmeniz lazım kendinizi. Dostlarım, Nikola Tesla o ampulü, o ışığı bulmadan önce 1000 kere denedi. 1000 kere denedi. 1000. 1000 kere denemekten bahsediyorum. 1001. de ışığı buldu. 1001. de ışığı buldu ya. İstikrarlı bir şekilde çalışmanız lazım. Hemen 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 sonuç bekliyorsunuz. Abi ben çalışıyorum, ediyorum, olmadı bitmedi. Yapamadım bu işi. Birisi bana geçenlerde ne dedi biliyor musunuz?
Abi ben Amerika'ya gelmek istiyorum ama dersin başına oturduğumda 5 saat ard arda çalışamıyorum. Neden? Çünkü senin bahanen nedeninden daha büyük. Eğer nedenin bahanenden büyük olursa işte o zaman 5 saat orada durabileceksin. Neden bu dostumuz başaramıyor 5 saat çalışmayı biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'de şartları çok uygun. Çünkü annesi önüne çorbayı koyuyor. Annesi yatağına bunu götürüyor. Annesi yatağını değiştiriyor. Annesi odasını topluyor. Sen konforsuz bir alana sokman lazım kendini. Her gün kendinizi konforsuz bir alana sokmak için size emrediyorum. Konforsuz bir alana girmezseniz, her zaman konforlu olursanız konforlu alandan niye çıkasınız ki? Benim annemin sütünü içsem, çorbasını içsem, annem her şeyi temizlese, bulaşıklarımı, çamaşırlarımı yıkasa, ben neden Amerika'ya gelmek isteyeyim ki? Kendi başıma yapacağım her şeyi. Neden böyle bir şey isteyeyim ki? Çok konforluyum. Ama eğer konforsuz olsan, sana annem birazcık işkence, çile çektirse, kendi odanı kendin yapacaksın, kendi çamaşırını kendin yapacaksın. Git bakalım şimdi ulaşım parasını vermeye çalış. Git bakalım şimdi okulunu ödemeye çalış. Git bana kira parası ver, git bana elektrik parası ver dese annem baban sana. O zaman diyeceksin ki o zaman çalışmanın önemini anlayacaksın. Çalışıp aslında bunları, bu masrafları karşılamak ne kadar zor bunu anlayacaksın. Bu zorluktan çıkmak için Amerika'ya gelmek isteyeceksin ve o dersin başında sana söz veriyorum ki 5 saat oturabileceksin. Eğer zorluk içindeysen. Dostlarım, ben hiçbir şekilde yaşadığım yeri değiştirmezdim eğer Kara Fatmalar götümden ayıptır söylemesi girmeseydi. Götümden Kara Fatma girerek uyanıyordum kardeşim. Bu kadar fazla çile, bu kadar fazla bataklıkta olmasaydım hiçbir şekilde çıkmak istemezdim ki. Neden çıkayım kardeşim? Normal bir hayatım var. Neden çıkayım? Götüm rahat. Uyanınca elimde Kara Fatma hissetmiyorum, hamam böceği hissetmiyorum. Neden buradan çıkayım? İşte o yüzden en dipi görmeniz lazım. İşte o yüzden konforsuz alanda bulunmanız lazım. İşte o yüzden belki bir kız sizi aldatması lazım ki o vücut geliştirmede çok iyi bir şekilde bir yerlere ulaşabilin veya o vücut geliştirmeye dört kolla sarılabilin dostlarım. Yoksa olmayacak. Yoksa olmayacak. Yenilgiler bu yüzden çok önemli. Bu yüzden insanların sizi reddetmesi, insanların sizi bok gibi konuşması, insanların sizi hiç başaramamış gibi konuşması çok önemli. Size hayatta enerji verecek şey budur. İnsanların böyle konuşmasıdır. Sırf onlar başaramadı diye sizlerin de başaramayacağını düşünüp sizleri aşağı çekmeye çalışıyorlar. Ama inanın ve inanın dostlarım, sizden nefret eden birisi asla ve asla sizi izlemeyi bırakmayacak. Oğlum istersen uzaydan anteni çek ve orada yayın yap. Seni yine izleyecek, sana yemin ediyorum. Senden nefret eden birisi, sen onun beyninde hiçbir şekilde kira parası vermeden yaşıyorsun oğlum. Sen, o insan senin Ne yaptığını, kendi hayatındaki zamanı harcayıp senin ne yaptığını, ne işle meşgul olduğunu, ne para yaptığını, her şeyini araştırmaya çalışıyor. Seninle obsessed, seninle takıntısı var o herifin. İnan izlemeyi bitirmeyecek. Ona birazcık güzel bir şov vermeye ne dersin? Ha? Ona birazcık güzel şov vermeye ne dersin? Git ona çok güzel bir sinema izleyecekmiş gibi izlettir kardeşim. Artık harekete geç, artık ayağa kalk. Onlar seni aşağı çekiyorsa o aşağıda durmak zorunda değilsin. Kendi başarını kendin belirle. Bu kadar basit. Dostlarım, hiçbir insan kendinden kötü olan birisi hakkında konuşmaz. Hakkında konuşup beyninde yer işgal ettirmez. Bu kadar basit dostlarım. Ben bu motorla gidip Renault'larla, Peugeot'larla, Honda'larla, Toyota'larla yarışmam. Ferrari, Lamborghini gelmesi lazım kardeşim karşıma. Ancak o şekilde yarışabilirim ben. Bunu anlatmak istiyorum size işte. Hayatta bundan ders alın. Vücut geliştirme, vücut geliştirme olarak bakmayın. Mentalite değişiyor, disiplin alıyorsunuz. Bu yüzden vücut geliştirmeyi yaptırmak istiyoruz. Her küçük yaptığın hedef, gün içerisinde küçük küçük hedefler koyuyorsun başına. Bu hedefleri küçük küçük ulaşmaya çalıştığında bu sana küçük küçük motivasyon verdiği şey özgüven. Bu özgüveni alıp ondan sonra hayata yansıtıyorsun. Bu kadar basit. Eğer komşunun kızı, komşunun çocuğu, komşunun annesi senin ne yaptığını, sana ne yapman gerektiğini söylüyorsa inan ki bir bildiği var. Seni ya bir tehdit olarak görüyor ya kendi kızından oğlundan daha iyi birisi olarak görüyor, aşağı çekmeye çalışıyor. Sana böyle örnekleri vermesinin sebebi seni üzmeye çalışmak. Senin beyninde umutsuzluklar oluşturup seni bu günümüzün sistemine hapsetmeye çalışıyorlar. Çünkü kendileri hapis olmuşlar. İnsanlar böyle hapis edebilirlerse kendi işlerinde güzel bir mutluluk duyuyorlar. Güzel bir his duyuyorlar nedense aşağı çekerek insanları. Eğer sizin hakkınızda konuşuyorlarsa bırakın konuşsunlar. Bir bildikleri var dostlarım. Ve size şunu söylemek istiyorum. Nelson Mandela demiş ki, "There is no passion to be found playing it safe." Hayatta güvenli olarak yaşayarak hayattan zevk almayı bekleme tarzı gibi bir şey söylüyor dostlarım. Benim Seattle'a taşınma sebebim çok konfora alıştığımdan dolayı farklı bir şekilde risk alarak hayatıma farklı bir şekilde çeki düzen vermek içindir dostlarım. Risk alıyorsunuz. Eğer bunu başarabilirseniz inanılmaz bir özgüven geliyor. Yeniden başka bir seviyeye atlıyorsunuz. Eğer bunu başaramazsanız bile denemeyen insandan daha fazla deneyimlisiniz. Daha fazla tecrübelisiniz. Hayat tecrübeden ibarettir dostlarım. O yüzden tecrübelenmiş oluyorsunuz. Yenilsen de yensen de her zaman devam et. Thomas Edison'ın yaptığı gibi. Thomas Edison ışığı bulan bir adam olarak 1001. deneyinde ışığı buldu diyorum ya. 1000 kere deniyor, başarısız oluyor. 1001. deneyinde ışığı buluyor herif. Dostlarım ve de şunu söylemek istiyorum. Şu anda çalışma zamanı. İnanın size etrafınız, inanın size normlar, inanın size kültürler size hayatınızı yaşamayı söylüyor değil mi? Ben de söylüyorum, benden de duyuyorsunuz. Ama çalışmanız lazım hayatınızı yaşamak için ilk.
Bir yerlere gelmeniz lazım. Doğum günü pastaları kesiliyorlar, gece kulüplerinde bir şeyler kutluyorlar, nargile kafelerde takılıyorlar. Ya neyi kutluyorsun kardeşim? Neyi başardın da neyi kutluyorsun? Eğer temizlenmek istiyorsan pislenmen lazım. Eğer o yemeği yemek istiyorsan o yemeği hak etmen lazım. Hayat tamamen bir şeyi hak etmekle alakalı. Hak edersen yaparsın böyle şeyleri. Hak edersen 60 yaşında 50 yaşında turist olarak dünyayı gezmen lazım. Şimdi değil gezme zamanı. Şimdi değil hayatı yaşama zamanı. 30 yaşına kadar it gibi çalışacaksın ki 60'lı 70'li yaşlarda yaşayabilesin. Ama insanlar diyor ki 60'lı 70'li yaşlarda yaşamayı bekleme. Sana bir soru sormak istiyorum. 60'lı 70'li yaşlarda dünyayı gezmek mi daha rahat? 20'li 30'lu yaşlarda dünyayı gezmek mi rahat? 20'li 30'lu yaşlarda diyorsunuz. Sana bir daha bir şey sormak istiyorum. 20'li 30'lu yaşlarda it gibi çalışıp birisinden emir almak mı daha rahat? Burgerleri, hamburgerleri falan yapmak mı daha rahat 20'li 30'lu yaşlarda veya 60'lı 70'li yaşlarda mı hamburgeri flip etmek falan daha rahat? Bana bunu söyler misiniz? 20'li 30'lu yaşlarda başka birisinden emir alabilirsin. 20'li 30'lu yaşlarda ayağının üstünde 20 saat durabilirsin. 20'li 30'lu yaşlarda it gibi çalışabilirsin. Ama 60'lı 70'li yaşlarda yaşının geldiği, verdiği şeylerden dolayı başkasından emir almak istemeyeceksin. Başkasının altında çalışmak istemeyeceksin. Hamburger yapmak istemeyeceksin. 20 saat ayağının üstünde duramayacaksın. Şu anda çalışma zamanı. Şimdi her şeyi kapat, her şeyi, bütün bahanelerini kıçına tekmeyi koy ve de git, nedenin bahanenden daha büyük olsun ve çalışmaya başla. Bu kadar basit.